Saadet Partisi grubu adına Ankara Milletvekili Sayın Mesut Doğan. Buyurun Sayın Doğan. Süreniz 10 dakika.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Ben de sözlerime başlarken şehit askerlerimize Allah'tan rahmet, yaralılara şifalar diliyorum. Ülke olarak başımız sağ olsun. Elbette ki vakit ilerledi. Herkeste de ciddi bir yorgunluk var. O nedenle söyleyeceklerimin daha rahat, daha kolay anlaşılabilmesi için bir hatıramı paylaşarak sözlerime başlamak isterim. Yaklaşık 25-26 yıl önce Anadolu'da bir ilimizde belediye başkanımız şehrin merkezine bir park inşa etti. Parkın ismi Şehitler Parkı ve o Şehitler Parkı'nı daha anlamlı kılabilmek için de merkezine bir anıt dikildi. Anıttan kastettiğimizde yaklaşık 15-20 metre yüksekliğinde demir bir direk, direğin üstünde de dünyanın büyük bir maketi ve o maket dünyanın ekvator kısmına da şehitler ölmez yazısı yazdırıldı. Hemen o parkın yaklaşık 40-50 metre cephesinde bir AVM var. AVM'nin en üst katı ise kafeterya. AVM'ye gidiyorsunuz, orada asansöre biniyorsunuz. En üst kata çıkıp da Şehitler Parkı'na baktığınızda gördüğünüz yazı şu: Şehitler ölmez. İki adım atıyorsunuz, aynı yere tekrar bakıyorsunuz. Bu sefer aynı yeri okuduğunuzda gördüğünüz şu: Hitler ölmez. Tekrar iki adım atıyorsunuz, tekrar aynı noktaya bakıyorsunuz. Bu sefer affınıza sığınarak söylüyorum, gördüğünüz şey itler ölmez. Bunu niye anlatıyorum? Şunun için, doğruyu görmek için doğru noktaya bakmak yeterli değildir. Doğru tarafa, doğru yöne bakmak yeterli değildir. Doğruyu görebilmek için doğru noktadan da bakmak gerekir. Biz şimdi 12 gündür bütçeyi konuşuyoruz. Bütçeye saraydan mı bakacağız yoksa pazardan mı bakacağız? Bütçeye saraydan mı bakacağız yoksa meydanlardan, çarşılardan mı bakacağız? Arkadaşlar, şunu net olarak ifade etmek isterim ki ben gerçekten bugün bütçeyi konuşurken veya ülkeyi konuşurken ülkemizin sorunları var sözünü kullanmayı çok isterdim.
Çünkü ülkemizin sorunları var sözü o kadar naif, o kadar sade bir cümle ki artık ülkemizin sorunları değil, kontrolden çıkmış sorunları var. Sorun sadece sorundur. Oturursun, çalışırsın, konuşursun, halledersin. Ama kontrolden çıkmış sorun büyük bir tehlike, felakete açılan bir kapıdır. Ki biz bunu şu anda ülke olarak zirvede yaşıyoruz. Ne demek istediğimi daha rahat anlatabilmek için vakitin de darlığı nedeniyle sadece iki örnek vermek isterim. Bakın 6 Şubat'ta bir deprem yaşadık. Büyük bir felaket yaşadık. Allah tekrarını yaşatmasın. O felaketten 11 ilimiz etkilendi. Bazı illerimizin altı üstüne geldi. İktidarın yapmış olduğu çalışmalar neticesinde Sayın Cumhurbaşkanımız 11 ildeki bu depremin ekonomiye maliyetinin 104 milyar dolar olduğunu söyledi. Ne demek 104 milyar dolar? Bugünkü kur üzerinden 29.2'ye çarptığımız zaman 3 trilyon 36 milyar demek. Yani 11 ilin yeniden imar ve inşa edilebilmesi için gerekli olan para miktarı 3 trilyon 36 milyar. O dönem hep beraber bir kampanya başlattık. Türkiye Tek Yürek diye. Sayın Cumhurbaşkanımız, bütün televizyonlar, bütün futbol kulüpleri, bütün sivil toplum örgütleri hep beraber yapmış olduğumuz çalışmanın neticesinde ne kadar para topladık bilmiyorum ama alınan taahhüt sadece 115 milyar. Yetmedi. Şimdi üçüncü bir durumu daha yaşadık ondan sonra. Lütfen bu rakama dikkat edelim. Seçim yapıldı. 29 Mayıs sabahı pazartesi günü uyandık. Dolar kuru sadece 20 TL. Bugün ne kadar? 29.2 TL. Dolara endeksi sadece dış borcumuzu ele aldığımız takdirde, yani 475 milyar doları ele aldığımız takdirde TL'nin dolar karşısında yaşamış olduğu kayıp nedeniyle 6,5 ay içerisinde oturduğumuz yerde nefes almadan, borç almadan kaybımız 9.2 çarpı 475 milyar dolar eşittir 4 trilyon 370 milyar demektir. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? 11 ilin ihyası için gerekli olan paranın toplamı 3 trilyon 36 milyar iken bizim sadece 6,5 ayda oturduğumuz yerde kaybetmiş olduğumuz para miktarı 4 trilyon 370 milyar.
Bir insanın sağlıklı olması için ilk ihtiyaç duyacağı şey bağışıklık sisteminin güçlü olmasıdır. Bir insan bağışıklık sistemini kaybettiği takdirde istediğiniz aşıyı olsun, istediğiniz ilaçı verin, hiçbir anlamı ifade etmez. Hastalıklarla boğuşması mümkün olmaz. Devlet de insan gibidir. Bağışıklık sistemini kaybettiği takdirde en ufak sorunlarla baş edemeyecek bir noktaya gelir. Türkiye olarak bağışıklık sistemimizi kaybettik ve oturduğumuz yerde sağlıklı olmayan vücudun kendi kendine enfeksiyon üretmesi gibi ülke olarak da devlet olarak da tabiri caizse oturduğumuz yerde faiz üretiyoruz, borç üretiyoruz. Yetmedi ikinci örnek. Bakın bir çalışma yaptırttım bugün. Türkiye nüfusunu %70'ini kapsayan 21 büyük şehrin 2024 tahmini bütçesinin toplamı, lütfen rakama dikkat edin, 590 milyar. Bunu simülasyona çevirdiğiniz zaman 81 il belediyesini 2024 tahmini bütçe toplamı 850 milyar. Peki bizim 2024 yılında sadece faize ödeyeceğimiz para ne kadardı? 1 trilyon 254 milyar. Arkadaşlar, bir ülke düşünün ki 81 ilin toplam bütçesi 850 milyar ama o ülkenin sadece faize ödeyeceği para 1 trilyon 254 milyar ve biz bu ülkede ekonomi iyi olduğunu konuşuyoruz. Ve biz bu ülkede bu ülkenin geleceği olan gençlere yarınları nasıl hazırlayacağımızı konuşuyoruz. Bunun hiçbir anlamı, hiçbir karşılığı yok. Peki bu hale nasıl geldik? Bu hale gelmemizin ana nedeni şu. AK Parti iktidarının en büyük sorunu ülkenin var olan sorun ve beklentilerine bu coğrafyanın fıtratına uygun siyaset üretememesi. Şunu unutmayalım. Kendi oyununu kuramayanlar başkasının kurduğu oyunun oyuncağı olurlar. Ki 21 yıllık AK Parti iktidarı siyasetin hiçbir alanında kendi oyununu kuramadı. Hep başkasının oyununa girdi ve girdiği oyunların komplesini kaybetti ve onun bedelini şu anda ödüyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Öyle bir ülkede yaşıyoruz ki 21 yıldır iktidarda aynı parti, 9. Milli Eğitim Bakanı, 7. Hazine ve Maliye Bakanı ve zikzaklarla dolu 21 yıl geçirdik. Biz bu ülkede hep beraber aynı iktidarın varlığında Fethullah Gülen yapısının hizmet hareketi olduğu dönemi de yaşadık. Terör örgütü olduğu dönemi de yaşadık. İktidarın Ergenekon'un savcısı olduğu dönemi de yaşadık. Avukatı olduğu dönemi de yaşadık.
Güneydoğu ile alakalı çözüm sürecini de yaşadık. Operasyon dönemini de yaşadık. Esad'ın kardeşimiz olduğu dönemi de yaşadık. Zalim olduğu dönemi de yaşadık. Sisi'nin darbeci olduğu dönemi de yaşadık. Ama şu anda öpüşme dönemini de yaşıyoruz. Ve İsrail bizim dostumuzdur dönemini de yaşadık. İsrail bir terör devletidir dönemini de yaşıyoruz. Faiz bir dünya gerçeğidir dönemini de yaşadık. Ama faizin ve faizle ilgili nasıl olduğu dönemi de yaşadık. 1000 yıllık devlet geleneği olan bir devletin bunu kaldırması mümkün değil ve kaldıramadığı için Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin komple bağışıklık sistemi bozulmuş vaziyette. Ve iktidar böyle bir dönemde sadece şunu yapıyor.
Tamamlayın lütfen.
Ayakta kalmak için, iktidarda kalmak için bilerek veya bilmeyerek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni öldürüyor ve biz de buna hep beraber ama iyi niyetle ama başka nedenlerle seyirci kalıyoruz. Ama inanın bu şekilde devam ettiğimiz takdirde yarın aynanın karşısına geçip kendimize bakamayacak bir hale geliriz diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.